Evet arkadaşlar, merhaba, hoş geldiniz. Öncelik biz dışarı çok sıcak olduğu için oyun oynayamıyoruz maalesef bu aralar. Biz de dedik ki kardeşimle birlikte evde oyun oynayalım. Kardeşim bakalım ne isteyecek. Bilmiyorum.
Yakama olacağız.
Evet, duydunuz, saklambaç oynayacak.
Hadi videomuz başlasın.
Hadi başlayalım. Evet, biz şey çektik, kura çektik. Eve ben çıktım maalesef. <laughs> Ben sayacağım. Kardeşim Vildan saklanacak. Hadi başlayalım oyuna. Hadi başlayalım. Ben sayıyorum şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Bakalım nerede? Bakalım. Burada mı acaba? Gelin bakalım, buradadır sanırım. Burada yok. Gel kamera. Valla kardeşimin en iyi saklanacağı yer ya burasıdır ya da yatak odasıdır. Vildoş. Bu her zamanki yerinde yok. Allah Allah. Aha. Aha. Banyodan ses geldi sanırım. Banyoda olmadığına göre mutfaktadır. Aha. <laughs> Uy. Ya lanet olsun ya. Yine ben sayıyorum. Evet. Vildan sobeledi. Yine ben sayıyorum.
Yes. Yakama
Hadi bakalım arkadaşlar. Yine bu sefer yine ben sayıyorum. Bakalım bu sefer bulabilecek miyiz? Dua edin ki bulalım. Başlayalım.
Hayır.
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Ne kamera gittiğine göre kesinlikle oradadır. Burada yok. Burada da yok.
Aha. Ana görünüyor. Vallahi saçı görünüyor. Vildan. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. İşte bu be. Bu sefer ben buldum.
1, 2,
Bir dakika kız, daha sayma, daha var. Ben buldum. Şimdi Vildan sayıyor. Oyuna başlayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ölüm. Arkam. Sayıp sebe. Şakama sebe.
Ya direkt buldu ya. Of, şansıma tüküreyim.
Sebe. Arkadaşlar şimdi ben boyayayım abim.
Ya arkadaşlar yine ben sobelendim.
Sakalıyor.
Yine ben sayıyorum.
Seviyor.
Of.
Yes!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Ama kamera yatak odasından çıktığına göre yatak odasındadır. Neden nefes geliyor? Yok. Nereye gitti bu? Acaba perdenin arkasında mı? Yok la, orada olsaydı belli olurdu. Vildan çık. Yok, burada yok.
Sobe. Sobe.
Ben sobeledim.
Yok sobe.
Ben sobeledim.
Ay bileğim sobe.
Ben sobeledim.
Valla ben sobe.
Hayır. Yine sayıyorsun.
Valla sobeledim.
Hayır sen.
Sobeledim ama.
Sen.
Ama sobeledim yok.
Sen.
Tamam, bugünlük bu kadar yeter, hadi arkadaşlarınıza el sallayın.
Tamam, bugünlük bu kadar yeterli arkadaşlar. Yarın tekrar video çekeceğiz. Fakat bu tarz videolar için like atmayı unutmayın lütfen.
Videomuz
Bir de abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bye bye.
Bay bay.
Anne yemek gibi söyledik.